Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda sizin karşınıza bir vlogla değilim. Aslında bu olabildiğince acil yapmak istediğim ve olabildiğince çabuk yaymak istediğim bir video. Bu videoyu tüm Apple kullanıcıları dikkat etmeli diye düşünüyorum. Bir link var. Linki aşağı koyacağım. Fakat iPhone'unuz, iPod Touch'ınız, iPad'iniz ve herhangi bir Apple ürününüzü oynatmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu linkteki video, birazdan size de göstereceğim neler olduğunu. Bu video telefonunuzu, iPad'inizi veya iPod Touch'ınızı, herhangi bir iOS cihazınızı tamamen kilitliyor ve bir daha kullanamıyorsunuz. Bunu çözmenin tek bir yolu var. Videonun sonuna doğru size göstereceğim. İsterseniz size tekrardan göstereyim. Şöyle kendi telefonumda gösteriyorum. Bu normal 5 saniyelik bir video. Hatta şimdi oynatacağım. Gördüğünüz gibi sadece 5 saniyelik bir video. Telefonunuz hemen gitmiyor. Kullanmaya devam edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama şu anda kullanmaya devam ediyorum. Bakın şu anda telefonum dondu. Ve telefonu kapatamıyorum. Hiçbir şekilde cevap vermiyor. Ana menü tuşu iPhone 7 olmasına rağmen hala çalışıyor. Sesi duyabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde kapatamıyorum. Şu anda basıyorum tuşa. Hiçbir şey olmuyor. Ekran değişmiyor. Tamamen dondu. Bunu çözmenin bir yolu var. Ben daha önce denemediğim için iki kere deneyeceğim. Bir tanesi çalışacaktır büyük ihtimalle. Normalde bütün tuşlara basmanız gerekiyor iPhone 7'den daha geri kullanıyorsanız. Güç tuşu, ses açma, kapama ve ana menü tuşuna basmanız gerekiyor iPhone 6s ve daha geri sürüm olanlar için. Ama ben 7 olduğu için farklı bir prosedürü izleyeceğim. Dilerseniz yapalım. Güç tuşu ve ses azaltma tuşuna basmanız gerekiyor. Tekrardan söylüyorum, bu iPhone 7'ler için geçerli. Bu sayede telefonunuzu zorlayarak yeniden başlatacaksınız ve telefonunuz tekrardan açıldığında düzelmiş olacak. Dediğim gibi iPhone 6s, 6, 5s, 5 daha geri bir iPhone modeliniz varsa güç tuşu, ses açma, kapatma ve ana menü tuşunu. Bunlara basıp 10 saniye basılı tutmanız gerekiyor. Telefonunuz tekrardan açıldığında düzelecektir.
Dediğim gibi videoyu yararlı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu arada telefonum açıldı. Şu anda normal bir şekilde çalışıyor. Ama dilediğim gibi arkadaşınızı kandırmak isterseniz bu videoyu atabilirsiniz. Ama video açmadan önce bunu nasıl düzelteceğini de ona anlatmanız gerekmektedir. Yoksa sonuçları hiç güzel olmayabilir çünkü çok ciddi bir sorun. Apple neden bu konuda hala bir güncelleme sunmadı bilmiyorum. Büyük ihtimalle onlar için bunu çözmek çok zor bir şey. Ve lütfen telefonunuza bir güncelleme gelene kadar, yani güvenlik güncellemesi gelene kadar sakın ama sakın telefonunuzu seviyorsanız başkalarından gelen videoları açmayın lütfen. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Pazar günkü videom için abone olmayı unutmayın. Pazar günü Zorlu Center'da gezinişimi ve kameralara bakışımı sizinle paylaşıyor olacağım. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.